O haccı yapan mebrur haccın sahibi de ehli cennettir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Mebrur bir haccın mükafatı ancak cennettir. Ya cennetin tapusunu teşbihat olmasın. Beratını elimize alıp gideceğiz Allah'ın izniyle. Bu ne büyük bir lütuf. Cennet o kadar ucuz mu? Rabbimizin rızası o kadar ucuz mu? Cenab-ı Hak ona uygun yaşayabilmeyi nasip eylesin.
Amin.
Kimin huzuruna geldik? Kimin misafiriyiz? Allah'ım biz senin misafirperverliğinden razıyız. Bütün insanlar etrafımızda pervane olmuş bize hizmet ediyor. Ne olur sen de bizim misafirliğimizden razı ol. Bak hocam buraya geldi, Allah razı olsun. Misafirliğe geldi, gelirken eli boş gelmedi. Siz de eli boş karşılamadınız. Adap budur. Gelen misafirhane sahibini hoşnut edecek ufak tefek de olsa bir hediyeyle gelir. Biz buraya gelirken ne getirdik günahlarımızdan başka? Heba edilmiş ömrümüzden başka. Araya verilmiş gençliğimizden başka. Nefis yolunda beyazlattığımız saçlarımızdan başka. Haramlarda yok ettiğimiz, kör ettiğimiz gözlerimizden başka. Sağır ettiğimiz kulaklarımızdan başka. Sırat-ı müstakim hariç her yola koşmuş ayaklarımızdan başka. Allah'tan başka herkese uzanmış ellerimizden başka. Ne getirdik? Günahlarla, kirlerle doldurduğumuz kalplerimizden başka ne getirdik? Rabbimizi razı edecek, Resulünü razı edecek hangi amelle geldik? Rabbim buradan dönerken geldiğimiz gibi gelenlerden etmesin. Gelirken getiremediğimizi giderken götürmeyi nasip eylesin.
Amin.
Giderken etrafımıza hüsnü misal olabilmeyi nasip eylesin. Hak'tan, hakikatten udul etmeden burada Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın hatırasını koklayıp o kokuyu ahvalimize sindirmeyi nasip eylesin. Dem ve damarlarımıza kabul ettirmeyi nasip eylesin.
Amin.
Resulullah gibi kokmayı nasip eylesin.
Amin.
Resulullah gibi uyumayı, onun gibi yemeyi, onun gibi içmeyi, onun gibi konuşmayı nasip eylesin.
Amin.
Duruşumuzu onun duruşu eylesin.
Amin.
Yüzümüzü nur, kalbimizi nur, ruhlarımızı nur eylesin.
Amin.
Sağımızdan, solumuzdan, önümüzden, arkamızdan, üstümüzden, altımızdan nurlar yağdırsın.
Amin.
Geriye döndüğümüzde yahu ne güzel elçiler geldiler oradan. Adam gitti, çok affedersin kütük gibi gitti ama gelirken nasıl bir geliş geldi. Orası nasıl bir yermiş? Nasıl bir yermiş? Nasıl bir tezgah var? Nasıl bir fabrika var orada? Ağzından çıkanı kulağı duymayan adam geldi burada sağır oldu, dilsiz